Gizemli Orman ve Bilge Kurbağa. Bir varmış, bir yokmuş. Uzak diyarlarda, her zaman baharın hüküm sürdüğü bir köyde yaşayan küçük bir çocuk varmış. Adı Efe'ymiş. Efe çok meraklı ve öğrenmeye aç bir çocukmuş. Bir gün, köyünün yakınlarında keşfedilmemiş bir orman olduğunu duymuş ve orayı keşfetmeye karar vermiş. Efe'nin köyündeki yaşlılar, bu ormanın sihirli olduğunu söyler dururmuş. Söylentilere göre ormanda bilge bir kurbağa yaşarmış ve bu kurbağa, doğanın tüm sırlarını bilirmiş. Efe yanına bir harita, bir pusula ve biraz yiyecek alarak yola çıkmış. Ormanın girişine geldiğinde, ağaçların arasında bir ışık huzmesi fark etmiş. Bu ışık, ormanın derinliklerine gidiyormuş. Efe, ışığı takip etmeye karar vermiş ve yolculuğu sırasında çeşitli hayvanlarla karşılaşmış: konuşan kuşlar, zıplayan tavşanlar ve rengarenk kelebekler. Ancak Efe, her zaman büyüklerinden öğrendiği gibi, doğaya zarar vermeden ilerlemiş. Ormanın derinliklerinde, büyük bir göletin yanında Efe, sonunda bilge kurbağayı bulmuş. Kurbağa, ona dostça gülümsemiş ve "Hoş geldin küçük insan. Ne arıyorsun buralarda?" diye sormuş. Efe, bilmek istediği tüm soruları sormaya başlamış. Neden gökyüzü mavidir? Yağmur nasıl yağar? Ağaçlar neden büyür? Bilge kurbağa sabırla tüm soruları yanıtlamış. Gökyüzünün mavi olmasının, ışığın atmosferdeki dağılımı ile ilgili olduğunu, yağmurun bulutlardaki su damlacıklarının birleşmesiyle oluştuğunu ve ağaçların büyümesinin güneş ışığı ve suyla beslendiklerini anlatmış. Her yanıtla birlikte Efe, doğayı daha iyi anlamış ve öğrenmenin ne kadar keyifli olduğunu fark etmiş. Efe, bilge kurbağadan öğrendiklerini aklında tutarak evine dönmüş. Ancak bilge kurbağa, ona bir de önemli bir öğüt vermiş: doğayı her zaman koru ve onunla dost ol. Çünkü doğa bize yaşamı sunan büyük bir hediyedir. Eve döndüğünde Efe köydeki arkadaşlarına ve ailesine öğrendiklerini anlatmış. Herkes Efe'nin ne kadar bilgece bilgilerle döndüğüne şaşırmış ve onu dinlemekten büyük keyif almış. Efe ise her gün doğayı keşfetmeye devam etmiş ve öğrendiklerini paylaşarak köydeki çocukların doğaya olan sevgisini artırmış.